Siyah beyaz fotoğraflarla Muğla. Şehrin sokaklarında bir rüzgarın peşi sıra sürüklenmekteyim kuru bir yaprak misali. Aradığım geçmiş günlerin özleminde, sokakların Arnavut kaldırımlı taşlarında sular akıyor kıvrım kıvrım.
Şehrin sokaklarında bir rüzgarın peşi sıra sürüklenmekteyim kuru bir yaprak misali. Aradığım geçmiş günlerin özleminde, sokakların Arnavut kaldırımlı taşlarında. Sular akıyor kıvrım kıvrım, su sesleri ve nal sesleri eşliğinde bir senfoni sabaha yakın saatlerde, bir kapı sanki hayatların kale kapısı. Açılıyor yavaş yavaş öncesinde bir el izi takırtıları, yılların yorgunluğunu bir anda gülümsemesiyle geçmişe olan bir yüz açıyor kapıyı. Kumru dili dilleri, üzerinde merhametin kokusu, kucaklıyor sıkı sıkı, özlem duyduğumuz sevgiyle peşi sıra hasretler. Bir tebessüm, bir fincan kahve dostluğu, selamla aydınlanan yüzler. Dertler, sıkıntılar bitiyor, kaşlar gevşiyor, dudaklar kıvrım kıvrım. Helvacı Tahsin'in sunduğu dumanı üstünde sıcacık helva, Memiş'in fırını mı, Galip Usta'nın mı? Odun ateşinde, odun kokusunda gevrek ekmekler, aşağıda sizden biri, sizden parça. Semte samimiyete bulaşmış esnaf yüzleri, Kurşunlu, Şeyh, Pazar, Kavaklı, adım adım mescitlerde, Ulu Cami bütün görkemiyle yanınızda. Binbir gece masallarını yansıtan bir o kadar rüyalı, hülyalı bir bakış, yağmur altında ıslanmak, Yağcılar Hanı'nda dostların sohbeti eşliğinde bir yudum çay ılık ılık içimize akmakta. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı ve Karabağlar bülbüller eşliğinde akşam senfonisi. Unutulmuş, terk edilmiş, biraz da yıkılmış anıların eşliğinde siyah beyaz Muğla fotoğrafları. Bir kilidi açmakta, geleceğe açılan anahtarlar gönüllere vurmakta. Yeni bir selam, yeni bir merhaba Muğla. Ben hazır sahneye çıkmışken bir vefa borcunu yerine getirmek isterim. 96 yılında o günün ünlü psikologları Suna Tanaltay'la Saadettin Tanaltay'ı okulumuz olarak davet ettik söyleşi için. Önceden, bir gün önceden geldiler. Ben Muğla'yı gezdirdim. Dönüşünde İstanbul'a bana bir dergi göndermiş. Dergide bu şiir var.
Konak altında tanıdım seni, kor sıcağında. Tarih gülümsüyordu pembe evin sundurmasından. Merhaba dedim yüzyıllara. Kavrulan Muğla değil gönlümdü. Alev alev erguvan. Saatler asılı kalmıştı ceviz ağacının dallarına. Gölgesinde dinlenirken zaman. Akşam serinliğini kucakladım eski bir han avlusunda. Çay değildi, bir yudum sevgi sıcağı bize sunulan. Ve sessizliğinde gecenin her sözcük bir öykü su damlasında. Bitmeyen bir sevda her türkü Muğla'nın yaylasında.